Geçen yıl çok ciddi bir şekilde ağaçlar neredeyse yere değecekti zeytinden. Bu yıl neredeyse hiç yok. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bütün bir ağacı makineyle silkeledikten sonra kalan dökülen zeytinler bunlar. Aynı söyleyiş var. Daha doğrusu inanış var. Sulanan zeytinler ee, sulanan zeytinler e, her sene ortalama bir verimi yakalar diye bir söyleniş var. Bu içinde bulunduğumuz zeytinlik geçen yıl tam on bir kez sulandı. Geçen yıl çok ciddi bir şekilde verim vardı ama bu yıl zeytinin yok yılı arkadaşlar. Bu yıl yok. Yani tüm bir ağacı silkeledikten sonra işte bakın üzerinde bir şey kalmadı. Yere dökülen silkelediğimiz zeytinler bunlar. Yani bir ağaçtan bir kilo gibi, bir, bir buçuk kilo gibi verim var. Gerçekten çok zayıf bir yıl.
Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.